Tarzan Rıfkı. Tarzan.
Bak şimdi burada bitti. Bitti.
Tamam bitti bitti.
Bitti.
Anasını düşüyordum. Bitti.
Tamam.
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 Bitti.
Ta Ikı.
Bakın baksana.
Tekrar yapma. Evet oldu. Evet oldu.
İşte Satuk göt oluyor.
Simitler senden. Simitler senden.
Çıkamazsan simitleri.
Gülümse gülümse. Satuk gülümse.
Simitler senden çıkamazsın lan.
Memo o göt, göt gibi kalışı çeksene.
İşte Satuk.
Amına Çıkacağım bir dakika senden abi. Nereye çıkamazsın abi? Her saat
Satuk gol gol gol.
Çıkamaz.
İşte Nişantaşı'nda.
İşte Nişantaşı'nda bir hayvanın öyküsü.
Çıktı lan.
İnsan.
Hayda.
İnsan manzaraları.
İşte çıkıyor. İşte bu.
Aferin lan.
İşte bu Satuk. Gülümse. <laughs>
Simitler gitti.
Yok abi ilkinde başaramadı.
Aşağı in lan. Ne oldu?
Ayakkabıları getir lan.
Geri çek.